Çocuk neden sakat abi?
Doğuştan. Doğuştan denmez aslında. Hamileyken babasından ağır bir dayak yemiş.
Babası nerede?
Sinop'ta.
Hapishanedeki? Geçen gün Uğur ablayı hapishaneye giderken gördüm.
Sevgilisi.
Onun için bu şehirdesiniz.
Uzun hikaye karışık.
Yarınları unutsam.
Bu kaltakla aynı mahallede büyüdük. Mevlana Kapı'da. Babası zabıtaydı. Alkolik hasta bir adamdı rahmetli. Erkenden de gitti zaten. Bu anasıyla yoksul perişan. Bizim tuzumuz kuruydu, hacı babam yapmış bir şeyler. Bir de Zagor vardı. Bizim eski evin kiracısının oğlu. Babası filmciydi Yeşilçam'da. Cepçilik, arpacılık her yol vardı gitti. Ama sevimli yakışıklı olandı. Bizimkine aşık etmiş kendini. Ben efendi olanım, okul okul takılıyorum o zamanlar. Öylece büyüdük gittik işte. Ne bok varsa hep askerliği beklerdi. Dört sene kaldı, üç sene kaldı. Sonunda o da geldi gittik. Bizde de herkes bunu bekliyormuş. Gelir gelmez yapıştılar yakama. Ev düzüldü, kız bulundu, çeyiz falan filan. Nikahlandık. İki taksi bir dükkan verdik hele. Dükkanda koltuk moltuk satardı. Bir gün orospu çıka geldi. Hiç unutmam, görür görmez cız etti içim. Böyle basma bir etek dizine kadar. Çorap yok. Üstünde açık bir bluz. Saçlar maçlar. Pırlanta anca. Şunun bunun fiyatını sordu. Dalga geçti benimle. Kanıma girdi o gün. Tabii taktım ben bunu kafaya. Ertesi gün bir soruşturma. Dediklerine göre yemeyen kalmamış mahallede. Ama asıl Zagor'a kesilmiş. Zagor da kaptiden içeride o sıra. Bir gün süslenmiş püslenmiş zırt geçti dükkanın önünden. Yazıldım peşine. Tuhafiyeciye gitti, pastaneden çıktım. Minibüs otobüs geldik Sağmalcılara. Benim içimde bir sıkıntı. İşi anladım tabii. Zagor'u ziyarete gidiyoruz. Bir tuhaf oldum. Piçi de kıskandım. Uzatmayalım, çaresiz evlendik ötekiyle. O ara Zagor içeriden çıktı. Sonra bir duyduk kaçmış bunlar. Altı ay mı bir sene mi kayıp. Hep rüyalarıma girerdi o sıra. O gün dükkana gelişini hiç unutamadım. Benimkine bile dokunamaz oldu. Sonra bir daha duyduk ki iki kişi iyileşmiş Zagor. Biri polis. İkisinin de gırtlağını kesmiş. Karakolda beş gün beş gece işkence gördü. Gözlerini gözünü ayırdı. Altı ay
Öyle sarhoş olsam ki bir an seni unutsam. Unutsam bu günleri, yarınları unutsam, unutsam.